Merhaba çocuklar. Ramazan günlüğümüzde bugün yirmi ikinci gündeyiz. Peygamberimizin günlük yaşam sünnetlerini öğreniyoruz ve ona selam veriyoruz. Evet, bugün sizlerle Peygamber Efendimizin günlük yaşam sünnetlerini öğreneceğiz. Yani günlük hayatında neler yapardı, nelere dikkat ederdi, gelin birlikte öğrenelim. İlim öğrenmek. Peygamber Efendimiz her gün muhakkak okur ve yeni şeyler öğrenirdi. Temizlik. Günlük temizliğine muhakkak dikkat eder ve banyosunda genellikle cuma günü yapardı ve bu şekilde gusül abdesti almış olurdu. Tırnaklarını da cuma günü kesmeye dikkat ederdi. Saçı olan saçına ikram etsin buyurur ve saçlarının bakımına dikkat ederdi. Ve misvak kullanmak. O zamanlarda diş fırçaları olmadığı için Peygamber Efendimiz misvak kullanır ve her gün dişlerini fırçalardı. Güzel koku sürünmek. Peygamber Efendimiz yine cuma günleri güzel koku sürünmeye özen gösterirdi. Zira kendi kokusu da pek güzeldi. Yanında hep ayna taşır, kendini üstünü başını düzeltmeden insanların karşısına çıkmazdı. Her gün Allah'ı muhakkak zikrederdi. Ve zaman. Peygamber Efendimiz günlük zamanını üçe bölerdi. Birini ibadete, birini ailesine ve diğer bir zamanı da kendine ayırırdı. İşte bu saydıklarımız Peygamber Efendimizin en bilinen günlük yaşam sünnetleri. Peygamber Efendimiz'i bu kadar anmışken gelin bu cuma gününde ona selavatlarımızı hediye edelim.